Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Blazagon. Bugün her zamanki gibi akedo videosu yapacağız. Yine akedo testi yapacağız arkadaşlar. Evet, bakalım bugünkü savaşçımız kimlere karşı savaşacak? Acaba hangi savaşçıyı seçsem? Ee, hadi Sarı Komando olsun. Aynen arkadaşlar, videoyu biliyorsunuz. Sarı Komando versus benim elimdeki bütün savaşçılara karşı savaşacak. Klasiklerden, epiklerden ve ultranadirlere doğru savaşacak. Bakalım kim yeni yenecek. İlk önce Chuckley. Hazır ol, başla. İlk bitirici hamle. Ve bir bitirici hamle daha. Bakalım bu seferkini kim alacak? Hazır ol, başla. Sarı Komando adı. Evet, klasikler bitti, epiklere geçtik. Hazır ol, başla. İlk bitirici hamle. Vay be. Ve bir bitirici hamle daha. İnanılmaz, Sarı Komando hemen de bitirici hamle yapıyor. Gerçekten mi? Oo, bu seferkini yenemedi. İnanılır gibi diye. Forvet bitirici hamle yemiyor. Ama elinde sonunda yer. Ağız epikler bitti. Şimdi sırada ultra nadirler var. Hazır ol, başla. Bu ne be? Bu işi kısa sürecek gibi görünüyor. Evet. <laughs> İnanılmaz. Hazır ol, başla. Evet, ilk bitirici hamle. Bu ne be Neus? Hazır ol, başla. Evet, bu kısa olacak arkadaşlar. Hazır ol, başla. Bakalım Sarı Komando leş nefese ya da böyle bir ağır silahı bitirici hamle yapabilecek mi? Vay be, yaptı. Bakalım bu seferkini kim alacak? Hazır ol, başla.
Evet. Leş nefes aldı. Evet, şimdi Sarı Komando'nun savaş rekoruna geldi. Bakalım kimleri yenmiş. Sarı Komando'nun yendiği şeyler Normal Çakri, Yeşil Kobra, Palyaço Dövüşçü ve Turbo Çakri. Yenemedikleri ise Forvet, Ekran Kıran ve Leş Nefes oldu. Aynen öyle. dört kazanma, üç kaybetme. Hiç fena değil. Gerçekten hiç fena değil. Sarı Komando az, azıcık bir güçlüğü var. Güçlü hali var. Aynen, hiç fena değil. Ve bugünkü akedo testi de bitti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.